Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere çok ilginç bir icadımı göstermek istiyorum. Bu şekilde burada kalemlerimizi de gördüğümüz bir şekilde buradaki bu kalemlerle birlikte buradan bu şekilde bir burada bu şekilde bir mekanizma yapmak yapmaya çalışıyoruz. Burada sapana benzer bir tahmin var. Sizce burada benim ne yapmaya çalıştığımı yorumlara yazın derim. Gerçekten eğlenceli bir deneyim sunacağız. Buradan bu şekilde ve yanıma arkadaşlar bir tane de kaşık alıyorum. Bildiğiniz ayna kaşığıdır bu. Evet. Buradan bu kaşıkla da görmüş olduğunuz üzere farklı farklı bir farklı bir icat yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu birazcık dandik. Biliyorsunuz önce, önceki videolarımda dandik olduğunu zaten gösterdim, bir videom var. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten ilginç bir fikir verdim sizlere. Neyse o, o zaman o zaman şuradan şu şekilde tekrardan bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone, lütfen videomuzu like atıp abone olup like atmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olduğunuzda bana destek vermiş oluyorsunuz ve videolarınızdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. O zaman neyse, görüşmek üzere.